Arkadaşlar sizlere Squid Game şekerinin yapımını göstereceğim. Hadi gelin size göstereyim nasıl yapılıyor. İlk öncelikle ocağımızın yanına geliyoruz. İlk öncelikle maskemi açıp suratımı göstereyim. Al bak yüzüm. Tamam, maskeyi şuraya bırakıyorum. Kamera çekiyor mu bilmiyorum ama şuraya hemen telefon kameramızı Allah kahretsin. Durun bir dakika, durun. Evet, şimdi 3 yemek kaşığı şeker atıyormuşuz. Ocağımızı açalım. Bu arada pencereleri açtım içerisi hava alsın diye. Kapatayım da ses girmesin bari. Şimdi 3 yemek kaşığı şekerimizi atıyoruz. Umarım benimki yeter. 3 yemek kaşığı şeker atıyoruz. Ben direkt hepsini mi döksem diye düşündüm. Direkt hepsini hatta ben dökeyim. Şuradan şöyle, Allah, içine katı bir madde gitti. Neyse. Ocağı bir tık daha açtım. Eriyene kadar böyle mikser gibi karıştırıyoruz. Niye böyle dedim bilmiyorum ama karıştır karıştır karıştır. Bak yavaştan kıvamını almaya başlayacak. Çok ses çıkarıyorsam kusura bakmayın abi, özür dilerim. Bakın bu arada karbonat da var. Bu karbonat ha. Kamera odakladım mı bilmiyorum ama. Şimdi böyle yapıyoruz. Bu arada eldivenlerim siyah. Dikkatinizi çekerim. Oğlum şimdi millet beni otistik sanacak, her neyse. Karıştır karıştır karıştır. Sıvı mı sıvı bir kıvam alması lazım. Çay kaşığı ile yapacağım tabii ki ben. Karbonat şöyle yanında dursun. Böyle böyle karıştırıyoruz. Mikser gibi karıştırıyoruz. Tabii dibe yapışmaması lazım. Oğlum bu erimiyor lan. Oğlum yanlışlıkla şeyi yakmayayım ha. Telefon yanarsa kusura bakmayın. Telefon gitti demektir bu. Böyle biraz uzak tutayım da abi. Çok ses çıkartıyor bir. Bakın buraya da yağlı kağıt sistemi kurdum. Yağlı kağıda dökeceğiz. Tabağa dökersek yapışır. Arkadaşlar böyle bunu karıştırıyorum. Yavaş yavaş sanki oha lan kıvamı alıyor. Abi harbiden kıvamı alıyor lan. Ocağı bari biraz kısalım. Kıstım zaten, sesi duymuşsunuzdur. Akıllı ocak kullanıyoruz ya biz, dokunmatik. Akıllı ocak ne lan, dokunmatik. Oğlum eriyor la valla. Filmdeki abinin yaptığı gibi böyle şapşup yalayacağım ben de. Olmazsa herhalde. Ben kalıp bulamadığım için, bizim evde kalıp yok. Ben kalıp bulamadığım için bardakla yapacağım. Burada duruyor bardağımız, tabi düzgün gösteremedim.
Oğlum eriyor la valla. İlk defa bir şeyi başarıyorum. Sizi kaynatıyorum ha. <laughs> Şeker gibisiniz yani. Anlamışsınızdır. Oğlum ben bu abiyi kullanıyorum da umarım kızmaz ya. Eroni'yi tanıyorsunuzdur. Tanıyorsunuzdur herkes. Eroni'yi herkes tanıyor. Ben de seviyorum, izliyorum ya. Buradan Eroni abiye selamlar gönderiyorum. Oğlum eriyor lan. Eriyor la valla. Telefon şimdi inşallah tavanın içine düşmez ya. Yoksa ben naneyi yedim. Benim telefon su geçiren telefon. Oğlum harbiden eriyor oğlum bu. Eriyene kadar bir kıvam alması lazım. Bu kıvamda olmayacak. Size göstereceğim şimdi bay. Arkadaşlar yarım saatte bir karıştırdım. Bu kıvamı aldı. Yani cidden bir şeyi başardım gerçekten. Çok azıcık karbonat atacakmışız sonra kıvamı aldığı zaman. Karbonat yarım çay kaşığı kadar olacak arkadaşlar. Çok fazla atmayın yoksa kötü oluyor. Umarım ben azıcık alabilirim. Siz de yorumlara yazarsınız. Eğer fazla attıysam yorumlara yazın. Abi çok kötü atmışsın. Çok fazla atmışsın diye. Umarım yapabilirim ya. Benimkisi şey olmaz. Benimkisi bence eridi ya. Zamanı geldi. Yarım çay kaşığı kadar karbonat. Aha bak. Karbonat şu kadar olacak. Attın karbonatı, iş tamam. Bu renkte olması lazım. Koyu olmaması lazım. Yoksa olmuyor öyle. Kötü oluyor abi. Bu arada video özel Squid Game Guardian kostümü giydim. Ben de oyuncunun kostümü yoktu. Ben bunu giydim abi. Mikser gibi karıştırıyoruz abi. Karıştır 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 karıştır. İyicene karıştırıyorsun. Yalnız oğlum bu yanmasın ha. Oldu lan harbiden oğlum. Bir like'ınızı alırım. Bir abone değilseniz de abone olup takip ederseniz sevinirim aga. Mutlaka abone olup takip et. Neyse benimkisi tamam ya bence. Ben en baştan dediğim gibi kalıp bulamadığım için bardakla yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya yaptım. Kuruyana kadar bekliyoruz. Şöyle elimize şey yapalım kurusun. Bu arada kostümü nasıl beğendiniz mi bilmiyorum ama bence beğenmişsinizdir abi. Durun birazcık daha bekleyelim de iyice olsun ben. Abarttım galiba, çok fena bastırdım. Dibe değiyor he bu. Umarım şekeri... Lan çekmiyormuşum ben yarım saatte bir. Umarım şekeri kırmam abi ya. Allah kahretsin elim. Oğlum benimki yandı ya. Benimki baya kötü duruyor.
Burada birazcık kaldı. Oğlum ben niye bu kadar abarttım ya? Üf. Ben şimdi bunu nasıl yalayacağım abi? Yandı benimki. Neyse artık bir şey olmaz. İdare edeceğiz. Bir dakika bekleyin abi. Arkadaşlar şimdi oldu benimki. Kamerayı şuraya sabitliyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama şekle kırmadan çıkaracağız. Ağzına tüküreyim. Oha! Yapışmış lan bu. Oğlum ben niye bunu bu kadar bastırdım? Keşke elimde tutsaydım ya. Elimde kahretmesin. Ağzına tüküreyim senin ben. Of. Şeklin bir kısmı kırıldı. Ben de buradan tadına bakayım. Oğlum çok kötü lan. Yani çok kötü bir tadı var. Burası tam pişmiyor. Tam kurumamış ki bura abi. Kamera da çekiyor mu bilmiyorum. Al işte Squid Game şekeri yapacağım dedim. Başka bir şey ya bu. Ha şükür ya, çıkardım sonunda. Görevli abiler iyi ki beni vurmadı. Tam pişmemiş bir. Şimdi beni vuracak adamlar. Evet arkadaşlar ben yapamadım. Kötü oldu ama en azından şekli çıkardım. Güle güle, bay bay.